Ben yanlış odaya girmiş olabilir miyim acaba?
Sadece senin odan mı?
Oda mı? Buraya oda demeye bin şahit ister. Daha çok vitrine benziyor. Nedir bütün bu eşya? Ne oluyor burada böyle? Benim eşyam nerede? Onları göremiyorum.
Benimkileri yere koy lütfen. Henüz hiçbirine uygun bir yer bulamadım. Aslında sabahtan beri uğraşıyorum ama hala bu birkaç parça şeyi nereye koymam gerekti?
Birkaç şey mi? Bundan emin misin? Şuraya baksana. Ne kadar çok şey olduğunu görmüyor musun? Bu arada valizlerin sihirli falan mı Akşu? Çünkü 1, 2, 3, 4, 5... Bu kadar şeyi 5 valize sığdırmak imkansız.
Bana bir iyilik yap. Oradaki terlik valizini ver.
Hangisi, bu mu?
Evet.
Bunun içinde sadece terlikler mi var?
Evet.
Kaç çift?
Sanırım 25 kadar. Abi.
Hayır, kaç terlik olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Aslında saymamıştım.
Bu iyi işte, yoksa korkudan düşüp bayılabilirdim.
Kaç rujum olduğunu biliyor musun?
Kaç tane?
98.
98 mi? Ciddi misin? 2 tane daha alıp 100 yapamadın mı yani?
Abi.
Hayır. Aa, bu kadar ruja ne gerek var ki? Dudakların çok güzel.
Abi.
Ne dedim ben?
Rahatsız etme artık. Hem bana dolaplarda yer açmadın, şimdi de yardım etmiyorsun, tamam mı?
Bu kadar çok şeyi istiflemeye dolap yetmez. Bence bir depo tutmalıyız.
Bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Tamam, söyle o zaman, ne yapmamı istiyorsun? Nasıl yardım edebilirim? Seni bu giysi denizinde boğulmaktan kurtarayım mı? Tamam, gel o zaman. Bak, seni kurtardım işte. Şimdi de sen bana engel olmaya kalkmayacaksın.
<laughs>
<laughs>
Önce bunları oraya kaldır.
Bunları mı?
Evet.
Tamam.
Bunu da al, oraya koy.
Kınanda bana bir söz vermiştin.
Söyle bana ne istiyorsun?
Ne vereceksin?
Sen ne istersen.
O zaman bu sözünü unutma. Çünkü düğünden sonra isteyeceğim.
Aa, bak şu, bu böyle olmaz canım.
Neden bahsediyorsun?
Etrafa saçtığın bütün bu eşya... Bunlar ortadan kalkana kadar bir şey yapamayız biz.
Bu nasıl bir ruh hali değişimi abi? Bu dediğin yarın sabah da olur.
Bu halde burada nasıl uyuruz?
Yatağın üstündekileri kaldırınca sorun yok.
Hayır Akşu. Bütün bu eşya yerini alana kadar benim gözüme uyku girmez.
Abi, bak zaten çok yorgunum.
O zaman sen dinlen, ben hallederim.
Ama
Bunu bana bıraksan. Doktor Abhimanyu Birla. Yaptığım plan bir işe yaramadı. Akşu çoktan uyudu bile. Neyse, uyuduğun iyi oldu Akşu. Yarın hiç uyuyamayacaksın çünkü. Yarın seni senden alacak, seni çalacağım. Anladın mı?
anne.
Evet. Akşu.
Yıl dönümün kutlu olsun.
Sen nereden biliyorsun?
Ne? Sence bu özel gününü bilmiyor olabilir miyim? Bu mümkün değil.
<laughs> Teşekkür ederim. Yüzün hep böyle gülsün işte. Benim tek istediğim şey bu canım.
<laughs> Babam nerede? Arabayı mı park ediyor?
Hayır, o şey.
Seninle mabede gitmedi deme.
Evet. Sonra acil, acil bir işi çıktı ve o da şey.
Umarım eve erken gelmesini söylemişsindir. Bu özel bir gün, kutlamalıyız.
Kutlama falan yok canım. Bu yaşta böyle şeyleri ne yapalım biz? Hem biliyorsun, henüz kimse düğünün yorgunluğunu atamadı canım. Ayrıca herkesin yapacak çok işi var. Üstelik ben bugüne kadar bunu hiç kutlamadım kızım. Sen boş ver bunu. Başka zaman hallederiz. Al, ye hadi. Abhi, berhudar ol. Al oğlum. Mabette okunmuş tatlıyı yedin ama beni kutlamadın.
Kim cezayı kutlar ki anne? Affedersin anne, öyle demek istemedim. Dilim sürçtü sadece. Ama sen de ben de iyi biliyoruz ki bu evlilikte asla mutluluk bulamadın.
Yanılıyorsun. Bu evlilik bana hayatımın en büyük mutluluğunu verdi canım. Seni. Hadi, moralini bozmak yok.
Moralim iyi anne, bir sorunum yok.
Acaba?
Anne...
<laughs> Dinle canım. İkiniz arasında bugün yüzünden tartışma çıksın istemiyorum.
Annem onu bu kadar düşünürken o hangi gün olduğunu bile hatırlamıyor.
Abhi.
Deneyeceğim. Akşu nerede? Gidip göreyim. Oradan da hastaneye giderim artık.
<laughs> Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.